Ölüşünü görmen lazımdı. Eğer buradan kaybederseniz
Bir daha güçlüymüş gördüm. Bir şey mi dedin?
Ben Jett'i raportladım bu arada.
Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Photoshop'u yes.
Niye 0 kill aldın?
Adamları vuruyorsunuz çünkü.
Jett hani senden daha az vurursa onu söyleyecektin.
Tam işte sövmemek için dedim.
Bu senin için kardeşim. Orada.
Oğlum bu şerif çok güzel incelemesi ya.
Bomba!
Yine mi buralar? Ya yalı.
Atla. Ben bu arada şerifim.
Üç can. Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Öyle.